Tamam Hasan abi.
Gel buraya.
Sağlam gel.
Şöyle gel.
Teşekkür ederim abi. Hakan nerede kaldı?
Başkan çağırıyor. Başkan. Geliyor. Egemen. Gel sen gel. Başkan amcan çağırıyor. Sen gel. Egemen gel. Bayramlaşalım da kaçalım. Başkan amcan.
Merhaba, merhaba. Nasılsın?
Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Başkan harçlığı verdi. Başkan harçlığı verdi.
Projesi de bitiyor. Bayramdan sonra
Başlayacak. Başlıyor musun?
Hemen arkadaki şey bitiyor. Yukarıdaki piknik alanı da bitiyor. Parası da hazır. Parasını hazırladım. Hesapta parası. Tıkır tıkır yapacak yani şey yok. Hatta ben e, kendi beldemde işçiler çalışırken e, buradan fire vermeyin diye ihale yapacağım. Bir iki tane yerini ihaleye vereceğim. Yani altını falan dolgu yapacağım. Hem o sahilin kenarında yürüyüş yeri yapacağım hem üstteki genişleteceğim. Üstü dar ya bize. Üstten yandan perde yapıp duvarı çıkma yapacağım. Oraya da büyüteceğim yani.
Demek ki kaynak falan hikaye. Yürek lazım.
Ya yürek lazım, yürek.
Ya İktidar Partisi falan gerek yok.
Ben yine söylüyorum. Benim kimseye borcum yok.
Kişiye bağlı.
Yürek, yürek
Hizmet, hizmet yaptıktan sonra Gülüç halkı senin
Belediyenin,
İstedikten sonra oluyor.
yanında şu anda.
belediyenin bakın devlet olan borcunun esnafa bir lira borcu yoktu. Ben şu kapıya geldiğimde e, civat alamadım. Burada oturup ağladım ben. iki yüz seksen altı milyar esnafa borçtan aldım. altı buçuk milyar şeye borcum vardı. E, kasam, kasamda para vardı. Civat alamadı çocuklar. Ahmet Sülerim burada. Civat almaya gidemediler yani. Esnaf mal vermiyordu bize. Şimdi esnaf bize mal vermek için yalvarıyor burada, teklif getiriyorlar.
Allah razı olsun.
Ama her şeyi araştırıp da yani on liraysa mal on lira araştırmıyor. yediye almaya bakın. altıya almaya bakın yani. Pazarlık edin. Bir şekilde alın yani ucuz alın da e, pazarlık usulü alın. Çünkü aynı mal bir yerde on beş lira, bir yerde on iki lira, bir yerde on lira. A- aynı kalite. Buradan tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'na enişten dileklerimle kutlarım. Bugün bayramın birinci günü münasebetiyle beldemizde bir bayramlaşma programı düzenlemiştik. E, katılım gayet yoğundu. E, halkı, belde halkımızdan burada bayramlaşmamızı yaptık. Büyüklerimizin elleriini öptük, işte küçüklerimizi de sevindirdik. Onların da gözlerinden öptük. Dün Kur'an programımızı yaptık mezarlıkta. Bugün de belde halkımızla bayramlaşmamızı yapıyoruz. Buradan tekrar yine söyleyeyim tüm e, Gülüç halkının bayramın enişten dileklerimle kutluyorum.